Evet, Ebru Hanım, programa hoş geldiniz.
Işın Hanım, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Evet, şimdi hafif lezzetler, sağlıklı beslenme. Bu konularda sizinle sohbet edeceğiz.
Hı hı.
Sizi tanıyabilir miyim?
Tabii. Ben Trakya Üniversitesi Gıda Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda sağlıklı beslenme ile ilgili çalışmalarım ve öncesinde de, pardon sonrasında da bir patiseri, pastane işletmeciliği kendi aile şirketimizde geçmişim var.
Evet.
Şimdi de Instagram üzerinden House of Health markasıyla beraber hem sağlıklı tarifler, sağlıklı tariflerle beraber aynı zamanda nasıl söyleyeyim, öneriler, bilgiler paylaşıyorum. Şimdi de bu ayda satışa başladık. Glutensiz ürünler, rafine şekersiz ürünler.
Evet.
Yavaş yavaş ilerleyen, büyümeye başlayan bir markayım şu anda.
Ne kadar güzel, çok iyi. Peki beslenmede ve tariflerinizde dikkat ettikleriniz neler var?
Teşekkür ederim. Sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Sağlıklı beslenmeye kendim mi nelere dikkat ediyorum?
Yok, ürünlerinizde, kendinizde, yani beslenmede, tariflerinizde nelere dikkat ediyorsunuz?
Hı hı. Hı hı.
Hayatınıza geçirdiğiniz şeyleri yapıyorsunuzdur çünkü de onun için.
Evet, aynen. Kendi uyguladığım şeyleri şu anda önerilerimde de hep, sayfamda önerilerimde de hep onlarla ilerliyorum.
Evet.
Satışa çıkarttığım ürünler de aynı şekilde. Glutensiz ürünler çalışmaya çalışıyorum. Glutensiz ürünler derken sağlıklı glutensiz ürünler daha doğrusu. Hani piyasada çok glutensiz ürünler var ama işte örnek veriyorum, hani mısır unu da hani glutensiz bir ürün, çiğ karabuğday unu da glutensiz bir ürün.
Evet.
Ben mümkün olduğunca daha sağlıklı unlarla, sadece glutensiz çerçevesinde değil, daha sağlıklı unlarla ürünler yaparak sağlıklı bir şekilde, sevdiğimiz tatları sağlıklı bir şekilde sunmaya çalışıyorum.
Evet. Evet. Peki sofra şekerine alternatif neler olabilir?
Sofra şekerine alternatif aslında hemen herkesin aklına en güzel, en sağlıklı hurma gelebilir.
Evet.
Tam da şu anda Ramazan ayındayız.
Evet.
Hurma hem lif bakımından çok zengin hem de aslında da herkesin alımı kolay olan bir alternatif olabilir. Onun yanı sıra Hindistan cevizi şekeri var. Ben genellikle keklerde böyle koyu renk olabilecek tariflerde Hindistan cevizi şekerini tercih ediyorum. Hindistan cevizi şekeri adının olduğu gibi Hindistan cevizinden elde edilen Kristal yapısı olan ve hani tariflerde biraz daha beyaz şekeri anımsatan bir yapısı var.
Evet.
Onun dışında akçaağaç şurubu, agava şurubu, neler olabilir? Stevia yaprağı olabilir. Stevia yaprağı da çok değerli.
Evet.
Aynı zamanda ketojenik beslenenler için de veya insülin direnci yüksek olan hastalar için de çok önerilen bir takviye. Bal olabilir. Ama bal, pekmez gibi ürünleri daha çok böyle fırında pişirilen, yüksek derecede pişirilen şeylerde pek tercih etmiyorum. 50-60 derecenin üstüne çıkmayacak tariflerde kullanmaya çalışıyorum.
Evet. Peki, tariflerinize baktık. Glutensiz unlar nelerdir?
Hı hı. Glutensiz unlar.
Evet.
Glutensiz unlar benim en çok aslında az önce de bahsettiğim gibi pirinç unu da olabilir, mısır unu da olabilir. Daha sağlıklıya döndürürsek olayı kara buğday unu olabilir, çiğ kara buğday unu.
Hı hı.
Neler var? Badem unu var, fındık unu, yeşil mercimek unu olabilir, nohut unu.
Var, evet.
Tef unu var. Tef unu da çok böyle kendine has bir aroması var aynı zamanda. Ve tariflerde böyle kara buğdayla beraber karıştırdığımızda badem unu da aynı şekilde, kinoa unu da olabilir. Çok da lezzetli tadımlar ortaya çıkartıyor.
Evet, çok güzel. Peki glutenli beslenme bize neler yaşatır?
Glutenli beslenirsek mi?
Evet, evet.
Aslında gluten kendi başına, yani çok sağlıklı beslenen biri için gluten çok da tehlikeli bir şey değil. Aslında gluten buğdayda bulunan, buğday dediğimizde nedir? Proteinler ve B vitamini bakımından zengin ürünler. Yani aslında gerçekten de çok sağlıklı besleniyorsak eğer, paket ürünlerden kaçınıyorsak, örnek veriyorum, sağlıklı bir bağırsak sistemimiz varsa gluten çok da böyle hani insanı rahatsız edecek bir şey değil ama günümüzde paket ürünleri çok tüketiyoruz, sağlıksız besleniyoruz ve hani bu süreçte bağırsak sistemimizi bozuyoruz maalesef. Bağırsak sistemimizi bozduğumuz zaman da işte glutenli beslendiğin, yani glutenden kaynaklı rahatsızlıkları şöyle anlayabilirsiniz. Şişkinlik özellikle, sindirim sorunu, ağız kokusu yapıyor mesela bazı insanlarda, o şikayet de var.
Evet.
Artık son zamanlarda hatta romatoid artrit hastalığında, cilt hastalıklarında, birçok hastalıkta gluteninin üstünü çizerek ilerlediklerinde gerçekten de büyük tedavi, pozitif yönde tedaviler gerçekleşiyor. Ama en büyük hani rutin beslenmemizde anladığımız şey şişkinlik ve hazımsızlık.
Hı hı.
Evet, peki kimler glutensiz beslenmeli?
Kimler glutensiz beslenmeli? Zaten çölyak hastaları hani glutensiz beslenme ile anılan en büyük konu başlığı. Bağırsak sendromu yaşayanlar, iltihaplı bağırsak sendromu yaşayanlar.
Hı hı.
Dediğim gibi geçmişinde bağırsağını beslenmeden kaynaklı işte bozan insanlar.
Hı hı. Evet.
Şişkinlik, hazımsızlık, bağırsak tembelliği yaşayan insanlar glutensiz beslenmeye özen göstermeli.
Hı hı. Evet, sizin sayfanızda ben sıra dışı tarifler görüyorum. Bunlardan örnek verir misiniz?
Hı hı.
Bir de güllacınızı konuşalım.
Tamam, konuşalım. Neler var mesela sayfamda? Böyle en çok dikkat çeken ürünlerden biri tef unuyla yaptığım bir helva vardı kandil zamanı. O çok dikkat çekmişti. Tef ununun böyle zaten böyle helvayı anımsatan da bir yapısı var. Onu yani normal un helvasını tef unuyla yaptığımda böyle yine aynı şekilde içine dilerseniz ceviz koyabilirsiniz. Aynı aslında nasıl un helvasını yapıyorsanız onun yerine tef ununu koydum. İçine badem unu koydum. Pardon, badem sütü koydum ve yani hani baktığınızda çok daha bir tık daha sağlıklı diyelim. Diğeri sağlıksız veya sağlıklı diye de sınırlandırmayalım ama bir tık daha sağlıklı hale çevirebiliyorsunuz sevdiğiniz tarifleri.
Evet. Hı hı.
Aslında gerçekten de bir market alışverişine bakıyor. Yani hani biraz nasıl söyleyeyim, bir dönem, bir süreç bu. Onların yerine match ettiğinizde yeni unları zamanla zaten elinizde alışıyor, damağınızda alışıyor.
Evet. Peki olmazsa olmazlarınız neler malzeme olarak?
Malzeme olarak mı tariflerimde?
Evet, evet. Evet.
Olmazsa olmazlarım ilk aklıma gelen Hindistan cevizi şekeri.
Evet.
Hurmayı çok seviyorum. Mümkün olduğunca her şeyde kullanmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çiğ kara buğday ununu olmazsa olmaz çünkü kekleri beyaz unun yerine koyabileceğim en yapısına yakın çiğ kara buğday unu.
Evet.
Şimdilik aklıma bunlar geldi.
Evet. Peki tuzlu neler var?
Tuzluya genellikle ketojenik olarak çalıştım birkaç sefer.
Evet.
Tuzlu ketojenik muffin tariflerim var ve satışta da şu anda aynı zamanda.
Hı hı.
Tahinden yapılan, tamamen karbonhidratsız, dilerseniz peynirli, dilerseniz vegansanız başka bir şeyle de yapabilirsiniz.
Hı
Örnek veriyorum pırasayla veya patatesle. O tarz ketojenik tariflerim var. Granola var çok güzel, tuzlu olarak.
Başka tuzlu olarak siyez poğaçam var. Çok o da beğeniliyor. Siyez unu da glutensize yakın bir undur. Beyaz un ve hani tam buğday unundan bir tık daha gluten oranı azdır yapısında. Siyez poğaça da çok sevilen. Starbucks'ta tüketiyordum ben. Çok sevmiştim. Oradan böyle kopya çekip damak tadından <laughs> deneye deneye bulduğum bir poğaçaydı o da.
Evet, çok güzel. Peki hangi yaş grubu size müracaat ediyor alım için?
Şimdi şöyle, ben bir 6 sene, 7 sene öncesinde sağlıklı beslenmeyle ilgili çalışmalar yaptığımda gerçekten daha böyle üniversite sonrası kitle sağlıklı beslenmeyle çok ilgileniyordu. Daha böyle popüler hani gibi gözüküyordu. Şimdi artık o kadar çok gerçekten geniş kapsamlı ki bu konu. Yani evde hani benim ailem de böyle besleniyor artık, annem babam.
Evet.
Üniversite öğrencisi de artık bu şekilde besleniyor. Ve artık gerçekten de insanlar evinde de hani eskiden ben Hindistan cevizi şekerini marketlerde bulamıyordum ama şu anda gerçekten de çocuktan da yani daha ilerleyen yaşlarda da artık herkes bu konuda çok bence
Evet.
tercih ediyor.
Hı hı. Çok bilinçli oldu. Peki şimdi güllaçla ilgili konuşalım.
Güllacı konuşalım. Ramazan ayının en değerli tatlısı.
Evet. Evet.
Ben geçen sene güllacı ilk başladığımda sayfama yaptığımda çok beğenilmişti ve bu sene de satışa başlarken güllaçla beraber başlamak istedim. Şu anda yaptığım güllacı vegan sütle yapıyorum. Çünkü diğer işte sütler aslında normalde biz pastanede tam yağlı sütle yapıyorduk. Aslında güllacın sırrı o tam yağlı sütle yapmak ama ben denediğimde bayağı lezzetli oldu. Badem sütü olabilir, Hindistan cevizi sütü olabilir. Neyi nasıl tercih ediyorsanız fındık sütü olabilir. Ben denediğimde çok lezzetli oldu ve hani bunu neden insanları hani paylaşmayayım, önermeyeyim oldum. Badem sütünü birazcık anlatayım mı tarifi de?
Tabii tabii, evet. Badem sütü, Hindistan cevizi sütü farkları neler?
Tamam. Evet, hangi sütü tamam.
Bunları konuşalım. Soya. Evet.
Hı hı. Hangi sütü tercih ediyorlarsa beslenmelerinde, laktozsuz süt de olabilir aynı zamanda, hani vegan süt sevmiyorlarsa.
Evet.
Sütü aşırı derecede kaynatmıyorum ben. Böyle bir kaşıkla baktığımda tekrardan elimi değebileceğim sıcaklıkta, çok yüksek sıcaklığa almıyorum. Hafif ısıtıyorum. İçerisine stevia bitkisi olabilir ya da bal, hakiki bal kullanıyorum. İşte tatlandırmak için beyaz şeker kullanmıyorum.
Evet.
İçine aynı zamanda Limon kabuğu rendesini ben çok yakıştırıyorum. Gül suyunu çok yakıştırıyorum.
Evet.
<laughs> Sırlarımı birazcık bahsedeyim. Beyaz çikolatayı çok yakıştırıyorum.
Evet.
Aynı zamanda güllacı koyacağım kaba da limon kabuğunu incecik kesip birazcık sıvayıp limon tadını orada da veriyorum. Ya da dilerseniz limon baskın değil gül suyu baskın olsun istiyorsanız güllacı koyacağınız, servis edeceğiniz, bekleteceğiniz kapta bir gül suyuyla öncesinde kabı hafiften nasıl diyeyim lezzetlendirip boş kabı.
Evet.
Sonrasında üzerine güllacı, yapraklarını, sütü, bol meyve ne seviyorsanız nar, çilek, ceviz, fındık, badem, fıstık her şey yakışıyor. Sırayla kat kat yapıp sonra da üzerine istediğiniz gibi gönlünüzden nasıl geçiyorsa süsleyip sayfamda zaten süsleme çeşitleri de var.
Evet.
Bu şekilde. Bu arada güllaçtan böyle süslü bir şeyden bahsetmişken, tam yeri gelmişken doğum gününüzü de kutlamak istiyorum.
Evet.
Sağlıklı, sevgi dolu bir yaş olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hep birlikte güzel günler.
Rica ederim. Rica ederim.
Hı hı. Sütlerle ilgili bilgin olur mu?
Teşekkürler.
Örneğin avokadolu bir salatanız var.
Hı hı.
Onda süt kullanıyor musunuz? Mesela badem sütü genelde şunlar da kullanılır. Hindistan cevizi sütü bunlar da kullanılır. Soya bunlar da gibi bir ayrım var mı?
Aslında ben soyayı pek tercih etmiyorum. Yani hani kahvede de soyayı kullanmadım. Pek soya ile ilgili bir çalışmam olmadığı için soya ile ilgili hani şu anda bir şey söylersem ne yakışır bilmiyorum. Açıkçası kendi hayatımda soya sütünü tercih etmiyorum çünkü. Ama badem sütünü örnek veriyorum pastacı kremasında çok yakıştırıyorum ben. Normal süt yerine. Yazın yapacağım bir muhallebi, magnolia gibi bir tatlı olabilir. Hindistan cevizi sütünü çok yakıştırıyorum. İçine böğürtlen, frambuaz, yani bir cam kapta yapacağınız, magnolia gibi servis edeceğiniz bir tatlıyı normal süt yerine Hindistan cevizi sütüyle deneyebilirsiniz. Muazzam lezzetli oluyor. Sayfamda yine onunla ilgili de tarif var. Ne olabilir badem sütüyle? Örnek veriyorum yaptığım helva, az önce bahsettiğim tefonuyla, o badem sütüyle yapmıştım ve çok lezzetli oldu.
Evet.
Pankek badem sütüyle muhteşem lezzetli oluyor. Aynı zamanda badem sütünü kendiniz de yapabilirsiniz. O da çok pratik. Yani badem sütünü evde yapıp ya da yulaf sütünü evde yapıp kendiniz böyle sağlıklı bir şekilde hem de daha katkısız beslenmenize katabilirsiniz bu sütleri.
Evet. Peki sizin meyve ve sebzelerle ilgili tariflerinizi de gördüm. Bunlardan bahseder misiniz?
Meyveyle ve sebzeyle mi?
Evet.
Yani ben aslında böyle yemek yelpazesinde çok günlük postlarımda çok yer veremiyorum ama günlük storylerimde yer vermeye çalışıyorum. Kuşkonmaz mesela çok seviyorum. Enginarı çok seviyorum. Brokoliyi çok seviyorum.
Evet.
Mantarı çok seviyorum. Veya işte hani kurbaklagillerden yeşil mercimeği çok seviyorum ve hepsini barındıran tarifler de yapabiliyorum. Mesela kuşkonmazı şu anda hem de Mayıs ayı geldi.
Evet.
Kuşkonmaz ve enginarın zamanı. Kuşkonmazla alakalı şöyle hemen bir tarif vereyim. Zaten tarif de denmez aslında, çok kısa bir şey.
Evet.
Kuşkonmazı çok haşlama yapıp kaynayan suya yanımıza bir buzlu su hazırlıyoruz. Diğer tarafta da kaynayan suyun içine kuşkonmazları yıkadığımız kuşkonmazları atıp 3 dakika yani ben rengini, yeşil rengini masada seviyorum.
Evet.
Çok onun için haşlamıyorum. Yaklaşık 3 dakika yeterli oluyor. Oradan hemen alıp buzlu suya şok haşlama yapıp buzlu suya geri bırakıyoruz.
Evet.
Hem diriliğini sağlam tutmuş oluyor hem de rengini bozmadan. Sıcaktan çıktığı için koyu yeşile dönmüyor.
Hı hı.
Hemen arkasından da örnek veriyorum, yanında eğer sote yapıyorsanız veya yanında mantar, yanında ne varsa hem onun yağında isterseniz marine edebilirsiniz ya da isterseniz hafif bir tereyağında arkalı önlü böyle çok bir dakika kadar arkalı önlü onu bir soslayıp sevdiğiniz baharatlarla üzerine de böyle eski kaşar veya beyaz peynir, hangi peyniri seviyorsanız şöyle dilimleyip lezzetle, afiyetle tüketebilirsiniz.
Evet. Evet. Evet.
Çok basit, 3 dakika, 4 dakika sürüyor belki.
5 dakika. 5 dakika.
Ama gerçekten de çok basit ve çok besin değeri kuvvetli bir sebze oluyor.
Evet. Evet, çok güzel. Peki enginarla ilgili sıra dışı bir tarifiniz var mı? Genelde hep garnitürle yaparız.
Enginarla ilgili
Evet.
daha dün akşam bir çalışma yaptım. Belki onu sayfamda paylaşırım. Tam şu anda çalışmayı kağıt üzerinde yaptım.
Evet.
Şeye dökmedim. Değişik bir tarif düşündüm, konuştuk hatta.
Evet.
Bakalım eğer onu yaparsam size etiketlerim paylaşınca.
Evet, evet. Peki. Çok sevinirim. Çok teşekkür ederim.
Ben çok sevinirim.
Değerli bilgiler için. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Estağfurullah. Yok hayır, çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Biraz böyle Ramazan ayının verdiği yorgunluk, iş yoğunluğumun verdiği tatlı yorgunluk,
Hı hı.
bir hata yaptıysam şimdiden kusura bakmayın.
Yok, çok güzel, çok değerli bilgiler. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Ben çok teşekkür ederim. Tanıştığıma çok memnun oldum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben de hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Sevgiler, iyi akşamlar.